Ürdün'ün Kızıl Çölü'nde devasa kayaların içine oyulmuş görkemli bir şehir. Sanki başka bir dünyadan kopup gelmiş gibi. Yüzlerce yıl önce burada büyük bir medeniyet yaşamıştı. Burası Petra. Kayıp şehir, taşların arasındaki sır ve antik dünyanın en etkileyici harikalarından biri. Bugün sizi tarihin tozlu sayfalarından çıkıp gelen bu muazzam şehre götürüyorum. Petra'nın tarihi sisler içinde başlar. Bu şehir ilk olarak M.Ö. 4. yüzyılda ortaya çıkıyor. Ancak ona hayat veren halk, Nebatîler hakkında çok fazla şey bilmiyoruz. Nebatîler, Arap kökenli göçebe kabilelerden biriydi. Ama sıradan göçebeler değillerdi. Zekaları ve ticaret yönetme becerileri sayesinde kısa sürede bölgenin en etkili halklarından biri haline geldiler. İpek yolunun bir uzantısı olan baharat yolu Petra'dan geçiyordu. Hindistan'dan gelen baharat, Çin'den gelen ipek, Arabistan'dan çıkan tütsü ve değerli taşlar. Hepsi Petra'nın kalbinde buluşuyor. Burada el değiştiriyordu. Petra bir anlamda antik dünyanın geçiş kapısıydı. Bu ticaretin merkezi olmak Nebatileri zenginleştirdi. Ama sadece zengin olmakla kalmadılar. Bu zenginliği sanata ve mimariye dönüştürdüler. İşte tam bu noktada Petra doğdu. Bir vaha şehri değil, bir mühendislik mucizesi. Su kaynağı olmayan bir bölgede dağların arasına saklanmış bir şehir inşa ettiler. Kayaları oydular, su kanalları yaptılar, sarnıçlar inşa ettiler. Düşünsene, çölde yaşamayı başarıp bir medeniyet kurmak. Bu başlı başına inanılmaz. Petra sadece bir şehir değil, o bir meydan okuma. Doğaya, coğrafyaya, kuraklığa, imkansızlığa karşı verilen bir cevaptı. Petra'nın taşları hala ayakta ama sesi bir gün sustu. Peki bu kadar gelişmiş, zenginlik ve hayranlık uyandıran bir şehir nasıl kaybolur? İşin ilginç tarafı şu, Petra bir anda yıkılmadı. O yavaş yavaş unutulan bir şehir oldu. Birincisi ticaret yolları değişti. Eskiden Petra'nın içinden geçen baharat ve tütsü yolları artık deniz üzerinden yapılmaya başlandı. Deniz ticareti karayollarından hem daha ucuzdu hem daha hızlıydı. Bu da Petra'nın stratejik önemini yerle bir etti. İkincisi, doğa Petra'ya acımadı. Milattan sonra 363 yılında yaşanan büyük bir deprem şehrin altyapısına ciddi zarar verdi. Özellikle su kanalları ve sarnıçlar yıkılınca şehirde yaşam daha da zorlaştı. Ardından gelen başka depremler ayakta kalmaya çalışan yapıları da sarstı. Ve Nebatîler tarihin sahnesinden yavaşça çekildi. Kimse tam olarak nasıl ve nereye gittiklerini bilmiyor. Üçüncüsü, İslam'ın yayılmasıyla birlikte bölgenin kültürel ve dini yapısı da değişti. Petra artık merkez olmaktan çıkmıştı. Yeni şehirler yükseliyor, yeni ticaret merkezleri doğuyordu. Ve böylece Petra sessizliğe gömüldü. Yüzlerce yıl boyunca hiçbir gezgin, hiçbir tarihçi, hiçbir harita onun varlığından bahsetmedi. Sadece çölde yaşayan birkaç bedevi aile onun taş kapılarının ardında ne olduğunu biliyordu. Ta ki 1812 yılına kadar.
Yıl 1812. Henüz fotoğraf yok, uydu yok, haritalar eksik ve çöller hala bilinmezlerle dolu. İşte o dönemde genç bir İsviçreli seyyah, John Burckhardt, Arap coğrafyasını keşfetmeye karar verir. Ama bu sadece bir keşif tutkusu değildi. O, İngiliz Kraliyet Coğrafya Derneği adına Orta Doğu'ya gönderilmişti. Amacı Nil Nehri'nin kaynağını bulmaktı. Ama yolu bambaşka bir yere çıkacaktı: Petra'ya. Burckhardt, yerli halkla uyum sağlayabilmek için Müslüman taklidi yapar. Adını İbrahim İbni Abdullah olarak değiştirir. Arapça öğrenir, İslam geleneklerini çalışır. Ve bu sayede bölge halkının güvenini kazanır. Bir gün Ürdün'ün güneyindeki Bedevilerden gizemli bir kayıp şehir hakkında fısıltılar duyar. Kayaların arasında eski tanrıların evi gibi bir yer. Halk orayı kutsal ve gizemli saydığı için yabancılara yaklaştırmaz. Burckhardt zeki davranır. Onlara orada kurban sunmak istediğini söyler. Rehber eşliğinde dar bir geçitten ilerlerken bir anda karşısına El Hazne çıkar. Burckhardt gördüğü manzara karşısında adeta büyülenir. Dev bir kayaya oyulmuş, sütunlarla bezeli devasa bir yapı. Ama keşfin heyecanını bastırmak zorundadır. Eğer fazla belli ederse kimliğinin açığa çıkması riski vardır. Sessizce notlar alır, eskizler çizer ve şehri olabildiğince detaylı inceler. Petra'nın varlığını yeniden dünyaya duyuracak kişi olur ama ironik bir şekilde hayattayken bu keşfiyle anılmaz. Çünkü Burckhardt 32 yaşında Kahire'de ölür. Notları ölümünden sonra yayımlanır ve Avrupa'da ilk kez Petra'nın ihtişamını öğrenir. Yani Petra'nın sesi yüzyıllar sonra onun sayesinde yeniden yankılanır. O, çöle gömülmüş bir medeniyeti modern dünyanın haritalarına geri kazandırır. Yüzyıllar boyunca çölde sessizce bekleyen Petra bugün yeniden ziyaretçileriyle konuşuyor. 2007'de dünyanın yeni yedi harikası arasında yer almasıyla birlikte gözler yeniden bu kayıp şehre çevrildi. Ama Petra sadece dev kayalara oyulmuş bir mimari harikası değil, aynı zamanda hala yaşayan bir alan. Onun eteklerinde Nebatilerin torunları sayılan Bedevi topluluklar yaşamaya devam ediyor. Bir zamanlar şehri yabancılardan koruyan o rehber ruh, şimdi onu dünyaya tanıtmak için çalışıyor. Artık Bedeviler rehberlik yapıyor, deve gezileri düzenliyor, Petra'nın tarihini çocuklarına anlatıyor. Bugün Petra'nın yalnızca %15'i gün yüzüne çıkarılmış durumda. Yani gördüğümüz o tüm büyüleyici yapılar aslında şehrin yalnızca küçük bir kısmı. Geri kalanı hala toprağın, taşın, zamanın altında gizli. Belki de Petra bize hala sırlar fısıldamaya devam ediyor. Nebatîler bugün yok ama sesleri hala o kanyonlarda yankılanıyor. Ve her adımda bir medeniyetin nasıl yaşadığını, nasıl kaybolduğunu ve nasıl hatırlandığını duyabiliyoruz. Eğer bu gizemli şehir seni etkilediyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.